Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tayfun Yüksek. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu arada takip etmek istediğiniz zaman Instagram üzerinden ve TikTok üzerinden de takip edebilirsiniz. En hızlı cevap almak istediğiniz zaman ise Instagram üzerinden daha hızlı cevaplar verebiliyorum arkadaşlar. Arçelik'in daha önceden Imperium olan süpürgesinin tanıtımını yaptı. Şimdi Imperium'un uygun rakamlı olan yeni süpürgesi mevcut olarak geldi arkadaşlar. Tabii biz ürünümüzün şöyle genel olarak özelliklerine bakalım, sonra içerisindeki aparatlarına bakacağız kutunun içerisinde. Toz haznemize baktığımız zaman ise arkadaşlar sıfır nokta beş milim toz haznemiz var. Bu arada şarjlı süpürgemizin kullanım imkanı altmış dakikadır. Orta güç seviyesinde kullanımı ise otuz dakikadır. Hızlı turboda yani yüksek güçte ise on dakikadır. Yıkanabilir filtre sistemi özellikleri vardır. Batarya gücü ise yirmi beş nokta iki volta geliyor. Bataryanın kapasitesi ise arkadaşlar iki bin beş yüz miliamper özellikli. Pil olarak baktığımız zaman ise Li-Ion pil özelliği mevcut olan bir üründür. Paspaslama özelliği mevcut olarak bulunan bir üründür. Çünkü şarj olma sürelerine baktığımız zaman ise dört ile altı saat süre içerisinde tam full batarya haline gelebiliyor. En güzel özelliklerinden biri ise bataryanın çıkartılabilir özellikli olması gerçekten bu konuda çok iyi. Temizleme moduna baktığımız zaman ise üç tane temizleme modumuz özellikle, ön kısımda ise led fırça özelliklerine kadar sahip olan bir üründür. Katlanabilir boru özelliğinde kolaylıkla alt kısımlara direkt uzatılabilir özellikli ve temizleme açısından da sizin için kolaylık sağlayan bir üründür bu arada. Motor gücüne baktığımız zaman ise dört yüz elli watt'a geliyor arkadaşlar. Motor tipine baktığımız zaman ise B L D C I motor özellikli bir üründür. Ağırlık olarak baktığımız zaman ise iki kilo sekiz yüz gramla gayet hafif bir süpürgedir bu arada. Multisiklon çok ayrıştırıcı kademeli özellikli olarak filtre özelliğimiz mevcut olarak var ve hava çıkış filtresine baktığımız zaman en üst kısımda ise HEPA filtre özellikli bir üründür ve üst kısmındaki güç gösterge özelliği ise L E D'li olan bir üründür. Şimdi ürünün genel olarak şöyle bir yakından hem çekelim hem de kutunun içerisinde neler çıkıyor ona bakalım. Ürünlerinden biri duvara monte olan şarj ünitemiz. Kutunun içerisinden çıkan diğer fırça aparatımız. Diğer küçük fırça aparatımız, özellikle küçük koltuklarda, perdelerde almak istediğiniz zaman böyle bir ürün gayet güzel olmuş. Şimdi bir önceki olan modelimiz arkadaşlar moplama için özellikle böyle bir başlığı vardı. Yani bu serimizdeki modelde doksan dört altmış bir modelimiz. Bu seride ise arkadaşlar moplama yapmak istediğiniz zaman bunun için özellikle bir aparat yapmışlar ve başlığın özellikle bakın şu kısmı takarak bu şekilde alt kısımdaki parçayla direkt moplama yapabiliyorsunuz. Alttaki fırçanın rulosunu çıkartmak istediğiniz zaman ise bakın şu yan kısımda olan aparatı öne çekerek şöyle aldığınız zaman ise bunu kolaylıkla da çıkartabiliyorsunuz. Aktif flex borumuzda yani kırılma özelliğinde arkadaşlar şu yan kısımda düğmesi mevcut olarak vardır ve buna bastığınız zaman kolaylıkla içerisindeki görmüş olduğunuz gibi plastik hortumuyla rahatlıkla da kırılabiliyor. Motor kısmındaki filtreyi temizlemek istediğiniz zaman arkadaşlar hemen şu yan kısımda bakın düğmeye bastım, çıkarttım. Şimdi çıkarttıktan sonra hemen üst kısmında bir tane zaten filtremiz mevcut olarak var. Bunları yıkayıp oda sıcaklığında direkt kurutarak yerine koyuyorsunuz. İç kısmındaki aparatı çıkartmak istediğiniz zaman arkadaşlar şöyle özellikle bakın Çıkartıyorsunuz. Bunu normal suyla yıkayıp ondan sonra temizledikten sonra, kuruluğu yapıldıktan sonra tekrardan aynı yerine koyuyorsunuz. Bu kısımda ise HEPA filtre özelliğimiz vardır. Bunu çıkartmak istediğiniz zaman ise arkadaşlar bu arkadan düğmeye bastığınızda hemen ön kısımda kolaylıkla bakın çıkartabiliyorsunuz. Ve bunu da aynı şekilde suda yıkayıp oda sıcaklığında kuruttuktan sonra yerine koyuyorsunuz. Süpürgemizin üst kısmındaki görmüş olduğunuz gibi filtrelerde doluluk uyarısı, fırçanın iç kısmındaki saçlar, kıllar, yünler dolu olduğu zaman buradan direkt uyarı veriyor. Onun haricinde filtrenin temizlik olduğunu ve güç kademe ayarını, üç kademe ayarını buradan yapabiliyorsunuz. üç kademeli olduğu için hatta şöyle çalıştıralım. Bakın sesi birinci kademe.
Şöyle.
Batarya tek kademede olduğu için tabii görmüş olduğunuz gibi birazcık daha gücü düşük. Şu anda çünkü yeni kutudan açılan bir ürün. Bu arada ön kısmında bakın ledleri vardı. Şimdi ben çalıştırdığım zaman göreceksiniz zaten. Şöyle. Evet arkadaşlar, Arçelik'in yeni Imperium süpürgesi hayırlı olmasını diliyorum. Tabii gerçekten çok güzel ve rakamsal olarak özellikle şu anda Ocak ayında gerçekten çok uygun fiyatlarda ama tabii dönemsel olarak bunlar da fiyatlarda değişiklik de sağlayabiliyor. Ürünümüzü beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece her yeni üründen haberdar olacaksınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.